Nereye kadar böyle devam eder Yusuf? Yani hep benim yüzümden birileriyle kavga mı edeceksin? Dün adamları dövdün. Bugün annenlere posta koydun. Hep böyle mi olacak? Benim geçmişim peşimizi bırakmayacak. Hiçbir zaman.
O zaman biz geçmişin peşini bırakırız. Berlin'e döneriz. Pasaportun var mı?
Yok.
Hemen şimdi başvururuz. Yarın öbür gün çıkar. Sonra da vize alır gideriz.
Ciddi misin sen?
Evet. Zaten burada doğru dürüst bir düzen kuramadım. Her şeye yeniden başlarız.
Ben bir iş bulabilir miyim?
Menekşe'nin çalıştığı pastaneye sokarım seni. Sahibi yenge tanıdık. Hüseyinler var, Nuri abiler var. Buradan daha çok tanıdık var orada. Benim bir sürü müşterim de var. El emeği ustalık çok para ediyor oralarda. Hemen belimizi doğrulturuz gör bak. Biraz param var zaten.
Bende de var, biriktirdim.
İkimiz için de yeni bir sayfa açarız. Menekşe öğrenmiş. Alo.
Abi neredesiniz?
Oturuyoruz bir yerde, ne oldu?
Konuşalım ne olur.
Konuşuruz.
Lale yanında mı?
Yanımda tabii.
Biz şimdi Halil'le şirkete gidiyoruz. Siz de oraya gelsenize.
Ne işiniz var ki?
Gelince anlatırım. Lütfen gelin hadi.
Önce bir yerlere uğramamız lazım. Bir işler halledeceğiz. Akşamüstü geliriz.
Tamam, bekliyoruz. Hadi öptüm.
Geliyorlar değil mi?
Hı hı.
Çok teşekkür ederim, sağ ol.
Burası mı?
Ya. Bütün tesisat işleri abinden soruluyor, o kadar söyleyeyim.
<laughs> Göğsüm kabardı.
Konuştuktan sonra arayın beni de, hadi çüz.
Hadi çüz.
Kolay gelsin.
Eyvallah.
Sepet gibi hep yanında mı taşıyacaksın beni?
Taç gibi başımın üstünde taşıyacağım seni.
Sağ olasın.
Teşekkür ederim, iyi günler.
İyi günler. Hemen pasaport dairesine gidelim.
Resmim yok.
O zaman bir fotoğrafçıya gidelim önce.
Tamam.
Gel şuna bak. Efendim baba?
Neredesin?
İnşaattayım, çalışıyorum.
Sürünüyorum desene.
Ne sürüneceğim, çalışıyorum. Ne istiyorsun baba?
Bana bak. El alemin işinde it gibi koşturacağına gel dükkana kendi işinin efendisi ol.
Yalnız kaldın, beni çağırıyorsun ha?
Senin için söylüyorum salak. Çalıştıracak adam yok. Sana mı kaldım sanki? Ben senin için...
Beni düşünme, benim keyfim yerinde baba. Bu inşaatta kendim için çalışıyorum. Şimdi yeni bir yerleri daha var Tuzla'da, onun tesisat işlerini de verdiler. İyiyim yani ben, merak etme.
Kadir. Dükkana giren bile yok. Dünyanın malını doldur. Senetler üst üste duruyor. Çivi bile satılmıyor. Herkes köşedeki yapı markete gidiyor. Abin de çekti gitti şimdi.
Abi bir baksana.
Sizin için kalkıp geldim buralara. Yeni düzen kuralım dediniz. Varımı yoğumu satıp geldim. Ulan oyuncak ettiniz beni be.
Baba, kusura bakma, kapatmak zorundayım hadi.
Selamünaleyküm.
Al işte.
Baba kapatıyorum, çok işim var vallahi, hadi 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 çöz. Tamam sen geç işine.
Senet için geldim.
Biliyorum. Ama müsait değilim. Adem Bey'e söyle birkaç gün daha müsaade etsin.
Ben bilmem. Sen bir ara istersen.
Tamam. Ararım.